Küçük bir çiftlikte, yoğun dulavratotu çalılıklarında, anne ördek yuvasını inşa etmek için rahat bir yer buldu. Civcivlerin yumurtadan çıkmasını bekledi. Güneşli bir sabah, yumurta kabukları çatırdadı ve minik tüylü ördekler doğdu. Sadece bir yumurta kalmıştı, en büyüğü çatlamak istemiyordu. Ördek, onda bir sorun olduğundan endişelenmeye başladı. Tekrar yumurtanın üzerine oturdu ve biraz daha beklemeye karar verdi. Ördek anne verebileceği tüm ısıyı verdi. Uzun süredir kuluçkaya yattığı için bu civcivin en güzel olması gerektiğini düşündü. Kısa süre sonra son yumurtadan bir civciv çıktı ama diğer ördek yavrularına hiç benzemiyordu. Çok daha büyüktü ve tüyleri griydi. Ördek annesi, böyle çirkin bir oğlu görünce üzüldü. Ama bir gün onun arkadaşları gibi olacağını umuyordu. Diğer ördek yavrusu ona güldü. Onu iğrenç buldular ve onunla oynamak istemediler. Ertesi sabah anne ördek çocuklarıyla birlikte göle gitti. Çirkin ördek yavrusu, diğerleri gibi yüzdü. Ördek daha sonra küçüklerini topluma tanıtmak için kümes bahçesine getirdi. Ördeklere yerel sakinlerle davranış kurallarını anlattı. Ördek yavrusunu en soylu şişko Drake'ye sundu. Ancak çirkin ördek yavrusuna saldırdı ve başarısız olan civcivini korumak zorunda kaldı. Şişko Drake, ucubeyi bahçeden çıkarmayı emretti. Annesi ona büyüyüp diğer ördek yavrusu gibi olacağına dair güvence verdi. Zorbalığa ve aşağılanmaya dayanamayan çirkin ördek yavrusu kümes hayvanlarının bahçesini terk etti. Daha güvenli bir yer arayışında, üzerinde kimsenin olmadığı güzel bir göle rastladı. Ve ördek yavrusu burada yaşamaya karar verdi. Zaman geçti. Yalnızlığına rağmen, çirkin ördek yavrusu kimsenin onu rahatsız etmediği için mutluydu. Ve sonra bir gün, uzun boyunlu güzel beyaz bir kuş gölüne uçtu. Çirkin ördek yavrusu onun ne tür bir kuş olduğunu bilmiyordu ama ona hayranlıkla baktı. Onu tüm kalbiyle sevdi. Bir ördek yavrusu nasıl bu sevimli beyaz kuş gibi olmak ister? Kış geldi ve kar yağmaya başladı. Çirkin ördek yavrusu ilk kez beyaz kar gördü. Bu görüşten çok memnundu. Ancak kışın çok karlı geçmesi nedeniyle ördek yavrusu için yiyecek bulması çok zordu. Yiyecek aramak için mahallede dolaşmak zorunda kaldı. Üşümüş ve yorgundu. Böylece çirkin ördek yavrusu çiftçinin evine gitti. Köylü zayıf ve mutsuz bir civciv görünce ona acıyordu. Çiftçi şişmanlayıp olgunlaşana kadar ördek yavrusunu yanında tutmaya karar verdi.
Bahar geldi. Ev sahibi civcivle iyi ilgilendi ve çok büyüdü. Ördek yavrusu zaten çok fazla alana ihtiyaç duydu ve çiftçi onu göle bırakmaya karar verdi. Gölün kıyısında duran çirkin ördek yavrusu sudaki yansımasına baktı. Ve gözlerine inanamadı, kendini tanıyamadı ve arkasında başka birinin olduğunu düşündü. Ve sonra ördek yavrusu, yansımadaki harika kuşun kendisi olduğunu fark etti. Kutlamak için bir uçtan bir uca gölün her yerinde yüzdü ve yüzdü. Ve aniden daha önce gördüğü, uzun boyunlu aynı güzel beyaz kuşu gördü. Çirkin ördek yavrusu ona daha yakın yüzmeye karar verdi. Ama güzel kuş korkmadı, aksine gülümsedi ve göz kırptı ve birlikte gölde yüzdüler. Çirkin ördek yavrusu mutluluğuna inanamadı. Yanından geçerken göl kıyısındaki şişman bir drake, hayatında hiç bu kadar güzel bir genç kuğu görmediğini söyledi. Bir zamanlar kümes bahçesinden çıkardığı çirkin ördek yavrusunun güzel bir kuğu olduğunu öğrenince şaşırdığı şey neydi? Çirkin ördek yavrusu en başından beri bir kuğu olduğu ortaya çıktı, bir yumurta yanlışlıkla ördek yuvasına düştü. Ve güzel genç kuğu eve döndüğünde, kümes hayvanlarının bahçesindeki herkes, görünüşü nedeniyle bir zamanlar onu rahatsız ettikleri için çok utandı. Kader tarafından telaşlı bir yaşam sürmeye mahkum olan Lemuel Gulliver, eve döndükten iki ay sonra tekrar macera gemisinde bir yolculuğa çıktı. Ancak gemi Madagaskar boğazını geçer geçmez bir fırtına onu aştı. Kuvvetli rüzgar gemiyi bilinmeyen bir ülkeye taşıdı. Denizciler karayı görünce incelemeye ve tatlı su toplamaya karar verdiler. Gulliver, denizcilerle birlikte kıyıya indi ve mürettebat adanın dört bir yanına dağıldı. Gulliver su bulamayınca kıyıya dönmeye karar verdi. Ama okyanusa yaklaşır yaklaşmaz denizcilerin onu terk ettiğini gördü. Onları kovalayan devasa devden tam yelkenle uzaklaşıyorlardı. Korkmuş olan Gulliver, adanın iç kısmına koştu. Kocaman kulaklı bir arpa tarlasına koştu ve devlerin diyarında olduğunu anladı. Gulliver dinlenmek için oturdu. Ama nefesini tutacak zamanı bulamadan, üzerine basmak üzere olan kocaman bir ayak fark etti. Gulliver elinden geldiğince yüksek sesle çığlık atmaya başladı. Ve dev onu fark etti. Gulliver'i eliyle kaldırdı, dikkatle inceledi ve küçük adamı mal sahibi çiftçiye taşıdı. Çiftçi Gulliver ile konuşmaya çalıştı ama sesi o kadar yüksekti ki küçük adamı sağır etti. Sonra sahibi Gulliver'i eve getirdi. Evde çiftçinin ailesi akşam yemeğine hazırlanıyordu. Küçük adam, devasa et ve ekmeğin bulunduğu bir masaya oturmuştu. Ancak Gulliver'in ekmeğini kırmaya vakti kalmadan, çiftçinin oğlu onu ters çevirdi ve sallamaya başladı. Gulliver'i oyuncak zannetti ve ağzına sokmaya çalıştı. Sonra baba oğlunu yüksek sesle tehdit etti ve küçük adama daha dikkatli davranmasını istedi.
Daha sonra çiftçinin dokuz yaşındaki kızı Gulliver için bir yatak yaptı, onun için kıyafet dikti ve hatta ona devlerin dilini öğretti. Kız Gulliver'e cüce anlamına gelen Grildrig adını verdi. Ona dadı dedi. Gulliver diğer devler arasında büyük ilgi uyandırdı. Bu nedenle çiftçi onu para karşılığı fuarlarda göstermeye başladı. Ancak sık performanslar Gulliver'in sağlığını baltaladı. Sonra çiftçi mutlu bir şekilde küçük adamı kraliçeye sattı. Böylece Gulliver saraya taşındı ve kraliyet ailesinin sevgilisi oldu. Ancak artık krallıktaki en küçük adam olarak görülmeyen mahkeme cüce, Gulliver'den hoşlanmadı ve hayatını mümkün olan her şekilde mahvetti. Bir keresinde Gulliver bahçede dolaşırken cüce elma ağacını korkutmaya başladı. Ve Gulliver düşen dev elmalardan kaçmak zorunda kaldı.
Oh no!
Ve başka bir olayda, çevik bir cüce Gulliver'i dev bir sürahi kremaya itti. Ve sadece zamanında giren aşçı, küçük adamı kaçınılmaz ölümden kurtardı. Ama Gulliver'in başının belaya girmesi sadece cüce yüzünden değildi. Böylece bir sabah kahvaltı sırasında şefin maymunu tarafından yakalandı. Bir yavru gibi Gulliver'i sallamaya başladı ve sonra onu çatıya sürükledi. Devler küçük adamı kurtarmak için koştu. Ve çatıya çıkar çıkmaz maymun Gulliver'i fırlattı. Neyse ki zona tutmayı başardı ve güvenli bir şekilde kurtarıldı. Genel olarak Gulliver'in krallıktaki hayatı mutluydu. Kraliçeye seyahatlerinde sık sık eşlik ederdi.
Nice.
Hatta onun için özel bir seyahat kutusu bile yaptılar. Ve bir keresinde böyle bir yolculukta, hizmetçi küçük adam temiz havanın tadını çıkarabilmek için Gulliver ile birlikte kutuyu denize çıkardı. Ama sonra Gulliver'in başının üzerinde bir gölge titremeye başladı. Yanından uçan bir deniz kartalı, bir kutuda avı fark etti. Göğüs kapağındaki yüzüğü gagasıyla yakaladı ve Gulliver'i okyanusun üzerinde taşıdı. Bir noktada kuş kutuyu serbest bıraktı ve esir kendini açık denizde buldu. Gulliver üst kapağı zar zor açmayı başardı, bağırmaya ve mendilini sallamaya başladı. Sonunda gemiden görüldü ve çıkmasına yardım etti. Böylece onca maceradan sonra Gulliver tekrar İngiltere'ye döndü. Uzun süre nesnelere ve normal büyüklükteki insanlara alışamadı. Ve Gulliver'in karısı, delirmiş olmasından korkarak, kocasının seyahat hakkında düşünmesini kesinlikle yasakladı.